Baba, Manav Shravani'nin babasından 300.000 rupi almış. Bu paraya neden ihtiyaç duyduğunu merak ediyorum. Sana bu konuda bir şey söyledi mi peki?
Evet kızım. Bu konuyu benden daha iyi kimse bilemez.
Sen eve git. Ben o parayı bulacağım.
Kızım, Manav bana ne olursa olsun kimsenin haberi olmayacak demişti. Dinle Arçu. Manav'ın yaptığını insana kendi oğlu bile yapmaz. O bunu benim için yaptı. Hayatımı kurtardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.